Medicana Intarnational Samsun Hastanesi Kardiyoloji Uzmanı Profesör Doktor Korhan Soylu, gelişen araştırmalar ve teknikler sayesinde kalp ana damar tıkanıklarında ameliyatsız tedavi yönteminin mümkün olduğunu belirterek, stent takma işlemini damar içi ultrason görüntüleme sistemi sayesinde ağrısız ve kesi olmadan rahatça yapabildiklerini söyledi. Kalp damarlarına giden yolların daralması ve tıkanması geri dönüşü olmayan sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Temel yaşam fonksiyonlarını tehdit eden bu hastalık gerekli ve hızla tedavi uygulanmazsa ölüm riskini artırabiliyor. Kalp damar tıkanıklarında ameliyatsız tedavi yöntemlerinin etkin bir şekilde yapıldığının altını çizen Medicana Intarnational Samsun Hastanesi Kardiyoloji Uzmanı Profesör Doktor Korhan Soylu, koldan girilerek yapılan damar içi ultrason görüntüleme sistemi sayesinde istenilen yere konulan stendin hastalığın iyileşmesini sağladığını vurguladı. Profesör Doktor Korhan Soylu, kalp ana damarı kapalı olan 48 yaşındaki Erol Şenol'a damar içi ultrason görüntüleme sistemiyle stent taktıklarını belirterek uygulamayı anlattı.
Gerçekten de kalp damarlarında ana damar pozisyonunda ciddi bir darlık tespit edilmiş ve hastamıza da bu darlık nedeniyle bypass önerilmiş. Öneride hiçbir yanlışlık yok. Gerçekten de bu darlık için bypass uygun bir tedavi. Ama son yıllarda yapılan bazı araştırmalar ve teknik anlamdaki gelişmelerle beraber eskiden sadece ameliyatla tedavi edilebileceğini düşündüğümüz ana damar hastalarının da önemli bir kısmını ameliyatsız olarak stentlerle tedavi edebiliyoruz. Özellikle bu tedaviler sırasında balon stentleme işlemlerinde kullandığımız damar içi ultrason cihazlarıyla stentin çok ideal şekilde yerleşmesini sağlayabiliyoruz. Bu da klinik sonuçlarımızı çok iyileştirmiş, hatta bypasslarla yarışır duruma gelmiş durumdayız. Erol Bey gibi genç hastalarımızda ana damar pozisyondaki darlıklarda mutlaka ameliyat tek bir seçenek olmadığını artık biliyoruz. Uygun hastalarımızda da stentleme yapabiliyoruz. Bu hastamıza da dün IVUS yani damar içi ultrason görüntüleme eşliğinde bir stentleme yapıldı. İşlem de son derece başarılıydı. Darlık yerinde hiçbir rezidü darlığımız kalmadı. Çok iyi bir açıklık sağlandı ve stentimiz oldukça büyük çaplara ulaştırılarak yerleştirildi. Bu da stentin gelecekte yeniden daralma şansını oldukça azaltan bir uygulama. İşlemimizi koldan yaptık. Artık birçok kompleks işlemleri bile kasıktan yapmadan sadece bilekten yaptığımız anjiyografilerle yapabiliyoruz. Erol Bey'in de bu kompleks işlemi bilekten yapıldı. Dediğimiz gibi her şey yolunda. Hastamızda dün yaptığımız bu işlemin ardından bugün taburcu edeceğiz. Ana damar çok kritik bir lokalizasyon. Çünkü 3 damarın ikisinin kökünün olduğu yer. Buralarda oluşabilecek bir sorun damarda tıkanma ani ölümlere kadar yol açabilecek sorunlara yol açabiliyor. Kalp krizlerinde genellikle bir damar tıkandığında bile ciddi sorunlar oluşabiliyorken ana damarın tıkanması iki büyük damarın birden tıkanması anlamına geliyor ve maalesef ölümcül bir sonuç doğurması hiç sürpriz değil. Her hastaya aynı tedavinin uygulanması mümkün değil. Aslında bypass da stent tedavileri de Bütün hastalarımız için detaylıca değerlendirilmesi gereken opsiyonlar, yani seçenekler. Elbette bazı hastalarımız için de ameliyat daha iyi bir seçenek olmaya devam ediyor. Önemli olan hastaya hangi kararın daha iyi olduğu ya da en azından daha az işlem yaparak hasta için daha kolay bir seçeneğin de ideal bir sonuca ulaşabilip ulaşamayacağını iyi değerlendirmek. Biz anjiyografi altında kalp damarlarını görüntülerken verdiğimiz kontrast, yani boya maddelerinin damarı doldurmasına göre bir görüntüleme sağlıyoruz. Ancak bu bize damar duvarı hakkında bilgi vermiyor. Bu yüzden de stentleme yapırken sadece anjiyografik görüntüleme ile yapılması stenti bazen ideal bir sonuçla bağdaştırmıyor maalesef. Damar içi ultrason uyguladığımızda damar anatomisi hakkında çok daha detaylı bilgi elde edebiliyoruz. Hatta darlıkları da ölçebiliyoruz. Ve böylece de bu darlığa bazen müdahale gerekmediği kararını da alabiliyoruz. Yani anjiyografik olarak damarda bir darlık kritik gibi gelse de bize IVUS yaptığımızda bu darlığın aslında çok kritik olmadığını, ilaçla takip edilebileceği kararını da alabiliyoruz. Bu da çok önemli. Çünkü gereksiz stentleme de iyi bir şey değil. Ayrıca eğer stentleme yapılacaksa da IVUS'un kullanılması ideal bir stentlemenin yapılması açısından en ideal yöntem şu anda. O yüzden de gerekli olan hastalarda, her hastada tabii ki IVUS gerekli değil, maliyetli de bir işlem. Gerekli hastalarda hem stent kararının verilmesinde hem de stent işleminin ideal yapılması açısından IVUS önemli.
Göğsümde bayağı bir ağrı vardı. İstanbul'da doktora gittim. Bana bypass önerdiler. <clears throat> Yani yarayacağız dediler. Bypass önerdiler bize. Yani işte 4 günde kaldık orada. Sonradan bu kayınbiraderim vardı. Hocamızı tavsiye etti. Dedi CD'sini gönderelim dedi. Yani ameliyattan önce, yani bize tedaviden önce bize geri dönüp bir an önce bize moral vermesi biz zaten %50 iyileştirdi. Biz hemen geldik Samsun'a. Buraya geldik. Hemen bizi ameliyat etti. Bugün de taburcu olduk. Allah'a şükürler olsun. Çok iyiyiz yani. Şu an hiçbir ağrımız yok, sısımız yok. İyiyiz Allah'a şükürler olsun. Koldan girdi. Bir sıkıntı yok.